Dostlarım selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tüm güzel kalpler kanalıma hoş geldi. Gerçekten uzun zamandır çekmeyi çok ertelediğim, aslında çekmeyi çok sevdiğim ama çekmesi en zor olan videolardan bir tanesi denemeli alışveriş videosuyla geldim. Ertelememin sebeplerinden bir tanesi bir şeyler alıp alıp durdum. Nereden nasıl çekmeye başlayacağımı bilemedim. Neleri göstereceğim. Gerçi Instagram'da sürekli güncel olarak hani böyle tabii ki videoya sakladığım ürünler oluyor ama şunu alın mutlaka kaçırmayın dediğim ürünleri Instagram'dan paylaşıyorum aslında. Ama buradakileri muhtemelen hiç paylaşmadım. Belki storylerde falan üstünde görmüşsünüzdür. Neredeyse hepsi, hatta hepsi tabii ki yeni sezon. O yüzden bütün ürünlerin kodlarını, markalarını vesaire aşağıya açıklama kısmına yazıyor olacağım. Bulamadığınız ürün olursa da bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Yani bu videoyu ertelememin en büyük nedenlerinden bir tanesi şu an çektiğim oda, yani evdeki en müsait oda burası. Şöyle ki tesadüfe bakın ki burası evin en sıcak odası. Bir türlü cesaret edemedim o kadar giyinip çıkarıp soyunmaya. Bugün başlıyorum. O yüzden her like, bu videoya her like Özgeciğim emeğine sağlık olsun. Her like bana böyle bir serin klima gibi gelsin. O yüzden lütfen destek olmayı unutmayın beğenerek, yorum yaparak. O zaman hazırsak videoya geçelim. Dostlar ben şimdi böyle üstümdekiyle hazır bir şekilde geldim. Bu üzerimdekini ben bir önceki yayınladığım alışveriş neler aldım videosunda göstermiştim. Bu üzerimdeki vatkalı tişörtleri. Artık bu tişörtlerden kusacak olabilirsiniz. Trendyol'dan aldım. Vatkalı tişört yazdığınızda Google'a 150 tane çıkar. Zara'dan çıkıyor, işte Pull&Bear'dan çıkıyor, Trendyol'dan. Trendyol'unkini aldım. Gayet güzel, alabilirsiniz. Ve fiyatları da diğerlerine oranla gayet uygunu. Ben bu vatkalı tişörtleri şu an üstümde gördüğünüz gibi şöyle işte sarı zincirlerle, böyle incili sarı kolyelerle vesaire takmayı, giymeyi çok seviyorum. Altına da bunun böyle bir biker tight giydim. Bu biker tight'lara yani sövmediğimi bırakmadım gerçekten zamanında. Geçen sene bu ne böyle giyecek şey mi kalmadı, iğrenç duruyorlar falan diye diye bir hal olmuştum. Ama o kadar rahatlar ki. Ve şunu da söyleyeyim, bir biker tight almıştım. Bu böyle işte sizin Instagram'da işte Nişantaşı'nda gördüğünüz butiklerden daha uygun fiyatlı buna kıyasla. Ama gerçekten aynı rahatlık ve aynı şeyi asla vermedi. Ben de gidip Oysho'dan aldım. Bir tane daha aldım. Bu böyle rengi koyu füme gibi. Çok memnunum. Gerçekten bunu almadığıma, yazın daha başında almadığıma çok pişman oldum. Stoğu varsa ara ara giriyor. Kodunu zaten hepsinin aşağı yazacağım. Buna bakabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir kumaşı var. Bu Calzedonia'nın şeyleri var ya, toparlayıcı push-up tight'ları. Onun kadar sıkı olmayan ama onun koyu füme rengi gibi düşünebilirsiniz. Vatkalı tişörtlerle giyiyorum ya da işte birazdan üstüme giyeceğim. Daha böyle bol oversize tişörtlerle de giyiyorum. Öyle de göstereceğim. Bir tane de dedim ya bu koyu füme Bir de bunun siyahından aldım ama bir tık daha farklı modeli. Siyahı daha da böyle toparlayıcı, daha sıkı bir tayt. Onu da şimdi hemen birazdan giyip göstereceğim. Biker tight'ımız ve vatkalı tişörtüm bu şekilde. Fiyatı zannediyorum 119 lira civarı olması lazım. Böyle biker tight vesaire demişken bunun altına ne giyiyorum? Ya bunun altına böyle topuklu terlikten tut o tarz şeylere kadar giyenler var. İşte böyle Insta girl'lerimizi o şekilde görebilirsiniz ama ben yakın zamanda böyle uzun Converse halini aldım. Hatta Instagram'dan kısa mı alayım uzun mu alayım diye konuşmuştuk. Ama zaten siyah Vans'larım olduğu için onlar kısa Converse'lere ben daha çok benzetiyorum. Uzunlarını aldım. Superstep'ten aldım. İndirim vardı. Yani çok indirim değil. 420 lira mı? 410 lira gibi bir şeye geldi. Daha doğrusu bana gelen bir doğum günü hediyesini değiştirerek Converse'lerimi aldım. Yani bu biker tight'ların bu kombinin altına ne giyersin dersen Converse giyiyorum genelde. Şöyle hafif Converse'in üstünden minicik gözükecek kadar uzunlukta beyaz çorap giyiyorum. Bu çantamı taktığımda soruluyor. Hatta bu iş görüşmesine giderken taktığım çanta. Bunu ben Londra'dan almıştım. Weekday markası. Böyle bu şekilde dışarı çıkmaya hazırım. Bu arada sonlara en güzellerini sakladım. Bu arada beni Instagram'da takip etmeyen minnoşlar için şu an çok güzel bir çekiliş var. O yüzden ona da bakmayı unutmayın derim. Biker tight'ları öyle çok Allah'ın vatka giyeyim günümde değilsem böyle bosbol tişörtlerle giymeyi çok seviyorum. Yani böyle bir lila tişört aldım. Bunu H&M'den aldım. Bu da yeni sezondu. M beden olması lazım bendeki. 59 lira gibi bir şeydi. Hatta daha sonra annem çok beğenip annem de kendine aldı. Annem benden normalde bir beden büyük giyiyor. O da böyle bol durması için large aldı. Ben large'ı da denedim. Aşırı aşırı da sırıtmadı. Güzel de durdu. Tight'ım hala aynı. Diğer şimdi yeni tight'ımı giyiyorum. İkinci biker tight'ımı giyiyorum. Farkı göreceksiniz. H&M demişken aldığım iki tane tatlı tokayı göstereyim. Bunu kasa kenarında buldum. Tatildeyken çok kullandım. Islak denizden çıktıktan sonra saçıma. Bu iki kadife tokanın fiyatı 29.90'dı. H&M'de kasa kenarlarında ben daha yeni gördüm. Bence bulabilirsiniz. Özellikle yani şu lila için aldım. Lila zaten tahmin edebileceğiniz üzere en sevdiğim renk. Yani karşılaşsak %90 bu tarz bir şey giyiyor olurum. Bahsettiğim ikinci biker tight'ımı giydim. Diğerinin boyu bir tık daha kısa ya da bunun beli daha yukarıda olduğu için bana öyle geliyor da olabilir. Bu tight'larda ben bedeninizi almanızı tavsiye ederim. Hem toparlayıcı olması açısından. Kalıbında aşırı aşırı bir aksilik yoksa ben her zaman her parçada bedenimi almayı tercih ediyorum. Daha böyle spor tight'larının kumaşına benziyor. Üzerine böyle bir crop giyip üstüne bir keten gömlek atıp bu şekilde dışarı çıkıyorum. Bu tight'ım Oysho. Bunun fiyatı bir tık daha pahalı. 199 lira olması lazım. İçime evden bir tane giydim. Bu yeni değil. Geçen sezon almıştım. Üstüme de bu da H&M'den aldım. İndirim reyonunda şansa denk geldim. 60 lira. Bunu aldığım gibi zaten kaçırmayın diye Instagram'dan direkt paylaşmıştım. Keten gömlekleri yani en çok giydiğim şey. Gerçekten en çok giydiğim şey. Şu hafif böyle birazcık daha kolunu indirip keten gömleği üstüme giyip çıkmayı çok seviyorum. Bu kombin öyle bir şey ki ya az önce gösterdiğim gibi Converse'de de giyilebilir ama bunun altına böyle mini topuklu terlikler de güzel olabilir. Hiç öyle giymedim.
Aslında Zara'da beğenmiştim ama Zara'daki fiyatlar, ayakkabı fiyatları içimi acıttı gerçekten. Öyle olunca ben de uygun fiyatlı muadillerini araştırmaya başladım. Pelin'in ayakkabılarından ilk kez alışveriş yaptım. Nişantaşı mağazasına gittim. Online'dan sipariş vermek istemedim. Böyle bir tatile gitme imkanım vardı. Öyle olunca hani olmaz, beğenmem, işte başka bir şey de bulamam diye hemen ben mağazasına gittim. Şansa da bunlar indirimdeydi. Fiyatları 60 lira gibi bir şeye geldi. Bunları böyle daha giyemedim. O yüzden hani böyle bir iki giyme çok mahvolur mu bilmiyorum ama belki de fiyat performans ürünüdür. O konuda sizi bilgilendiriyor olurum. Çünkü dediğim gibi ilk alışverişimdi benim de. Bence bu tarz böyle bir parça herkesin dolabında olmalı. Aşırı sıcakladım. O yüzden saçımı topladım. Yine H&M'in indirim bölümünden bulup aldığım ikinci keten gömleğim. Yine böyle işte kısa şortların, bikerlerin vesaire üstüne de giyiyorum. Şu an ışıktan çok parlıyordu. Bunun da keten aslında. Normalde şu an kamerada gözüktüğünden daha hakiye kayıyor. Bu kadar bas bas yeşil diye bağırmıyor. Bunu da yine zannediyorum 70 lira gibi bir şey aldım. Normalde keten pamuk gömleklerin fiyatları daha pahalı oluyor. O yüzden bunları uygun fiyata bulunca, kendi kategorisine uygun fiyata bulunca hemen almak istedim. Yine bikinilerin üstüne vesaire işte böyle beachlerde, yazlık anlarda da çok kullanılıyor. Bu şekilde de şehire de uyarlayabiliyorsunuz. Yani bu yazın neredeyse her gün giydiğim bir alışveriş yaptım. Birkenler'in Outlet Store'undan bu gold rengi indirime girmişti. Ben de 250 TL'ye bu Birkenleri almış oldum. Bende normalde rose gold rengi vardı ve hani artık anası ağladı. Tam anlamıyla anası ağladı. Birken Outlet'leri de işte Google'da zaten aratarak adreslerine size yakın olan bir tane bulabilirsiniz. Başına da sezondan o kadar para vermenize gerek kalmaz. Ben tam kalıp giyiyorum. 36 aldım. Her şeyle giyiyorum gerçekten. Çok severek aldığım ve yaz akşamlarında hemen giymeye başladığım bir parça da bu oldu. Bunun markası Ralph Lauren. Bu markayı çok seviyorum. Bunun böyle minimalistik şeyleri özellikle hoşuma gidiyor. Kalıbını çok beğendim. Böyle önü biraz daha kısa, arkası biraz daha uzun. Ben zaten bir sweatshirt bağımlısıyım. Belki biliyorsunuz, uzun zamandır takip ediyorsanız. Bunu da ben yine indirimden aldım. Hatta yurt dışında aslında bu marka çok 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 daha uygun fiyata. Bu biker tight videosu oldu ama bu tight'ların üzerine de böyle üstüne bol beyaz tişört giyip üstüne bunu ya da böyle önüne bunu böyle bağlıyorum bazen. Yine Converse'lerle günü kapatıyoruz. Biker tight'lara elveda dememizin vakti bence de geldi. Ya bu ikisi şu an en beğendiğim iki parça olabilir. Şuna dokunmanızı isterdim ne kadar iyi bir dokusu olduğunu anlamanız için. Şu pantolon da ben normalde ilk bunlar çıktığı zaman hiç sevmiyordum. İşte poşet gibi çuval mı giyeceğiz bu ne falan derken dedim ki bir deneyeyim, bir şans vereyim. Daha sonra kendime yakıştırdım. Kendime yakıştırınca sevmeye başladım. Şurası böyle lastikli. Bunlar böyle uygun fiyatlı muadilleri butiklerde de var. İkisi de Mango. Bunları ben indirimden daha çok yeni aldım. Kodlarını paylaşmıştım Instagram'da da. Bu 119 liraya, bu da pantolonu 99 liraya düşüyordu. Hatta ben bunun farklı bir rengini sezondan 200 küsür liraya almıştım ve şimdi 100 liraya düşmüş. Ve bu rengi o kadar güzel ki kumaşı böyle kot kumaşı gibi değil.
Bu şekilde duruyor. Yani pantolonu bulduğunuz gibi kaçırmayın. Fiyat performans 10 numara. Gerçekten şahane. Aşağısı lastikli olduğu için istiyorsanız aşağı salın, istiyorsanız içe doğru kıvırın. Tamamen size kalmış. Tam bayramdan bir gün önceydi galiba. Böyle geziyordum. Bayramlık bir elbise istedim ama böyle hani boyu çok kısa olmasın, işte hoş olsun, beni yansıtsın falan derken Zara'da bu hafif vatkalı penye elbiseleri buldum. Aslında Zara'da bulduğum ilk elbise vatkalıydı ama fiyatı çok pahalıydı. Biraz ilerleyince bu benzer elbisenin penyesini buldum ve böyle galiba 3 rengi vardı. Baktım fiyatı 129 liraydı ve dedim ki kesin bitecek yani bunlar. Ve tam benim çok giyeceğim şey yaz aylarında, yani asla uğraşsız giy ve çık, üstüne geçir ve çık. Hatta bu iş görüşmesinde giydiğim elbisemdi. Ben S bedenini aldım, kendi bedenimi aldım. Bir de bunun krem rengini aldım. Hemen onu da giyip göstereyim. Elbisemizin kreminin rengi de bu şekilde. Yani ikisi, ben normalde hiç sevmem aynı kıyafetin farklı renklerini giymeyi. Ama bunları o kadar sevdim ve o kadar kullanıyorum ve kullanacağıma eminim ki hiç o tereddüte düşmeden aldım. Fiyatları da bence kullanımlarına göre çok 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 iyiydi. Yine altına tabii ki Converse'lerimle giydim ama mini topuklu terliklerle de çok güzel olur. Topuklu terlik demişken bir tane daha aldım Pelin'in ayakkabılarından terlik. Hemen onu da göstereceğim. Zara'da Mango'da bu sezon bunları gördüğünüze eminim ama fiyatları benim de içimi acıttı. O yüzden yine tutup o fiyatları vermek istemedim. Görünce de direkt aldım. 129 lira gibi bir şey olması lazım. Ama dediğim gibi hani kullanmadığım için şu an hani böyle çok dandik midir, işte hemen iki kullanımda atar mı derisi onları bilemiyorum ama gayet rahatlardı açıkçası. Rahatlığına bir şey diyemem. Biraz alakasız olacak ama aklıma gelmişken göstermeden geçemedim. H&M'den bu plaj çantasını aldık. Aslında anneme almıştık ama daha sonra ben onu çaldım. Bayram storylerimden görmüşsünüzdür. Ya o kadar güzel ki, hasırı o kadar kaliteli duruyor ki, sapları o kadar hoş duruyor ki. İçi böyle normal, bomboş. Tabii birkaç bir şey kalmış içinde. Bugün ben bunu Akasya H&M'de gördüm. Online'da stokları bitmişti. O yüzden online kodunu yazmayacağım. SS'ini alıp H&M'e gösterebilirsiniz. Online'da çıkmıyor çünkü. Fiyatı 169 liraydı ama çok kaliteli bir çanta. Ben bunu kesinlikle ilerleyen yıllarda dolabımda görmek istediğim için aldım. Annemle ortak kullanacağız zaten. Boyu çok ideal. Havlu her şey girer. Hem de öyle rahatsız edici derecede büyük plaj çantalarından değil. Şu arkası çok boş kaldı. Ben biraz bir şeyler asacağım oraya. Kız tişörtlerin şeyleri, lastiklisi.
Bunu ben askıdan almıştım. Askı Nişantaşı'nda gördüm. Fiyatı 40 liraydı. Instagram sayfalarında falan da vardır. Ben gri'nin bu tonunu çok severim. Bu renkte hiç görmemiştim. Bir de böyle yüksek bellerle giymek için aldım aslında. O yüzden ben sevdim. Bu altındaki pantolonu tamamen şansa Pull&Bear'in indiriminden buldum. 55 lira gibi bir rakama aldım bunu ama kodunu hani versem de bir işe yaramayacak çünkü tükenmiş bitmiş. Ben ancak mağazada karşınıza çıkarsa şu an böyle indirim reyonu didik didik arayabilirsiniz. Bu bendeki 36 bedeni. 34'ün şu B kısmı birazcık sıktı. Ben normalde şehir içinde böyle kot, şort falan vesaire çok giymeyi tercih etmiyorum. Kendim rahat edemediğim için. Bu yine bir tık daha ideal belki şehir içinde giymeye diye. Böyle bir tane şortum olsun istedim. Bir sonraki kombine geçelim. Bunu giymeme gerek yok diye düşündüm. H&M'den böyle bir şort aldım. Biraz büyük duruyor. Böyle durduğuna bakmayın. Bu da böyle az önce yani ilk başta giydiğim keten gömleğin şortu olarak düşünebilirsiniz. Deniz kıyısında işte böyle yazlık yerde vesaire tam akşam üstüne bir şey giyip çıkmalık. Ben 34 giyiyorum normalde bu tarz şeyler ama 36 aldım böyle belim rahat rahat etsin, böyle rahat rahat yiyip giyebileyim diye. Bundan da çok memnunum. Bunun da fiyatı 79 lira gibi bir şey olması lazım. H&M'den bakabilirsiniz. Bir sürü de rengi vardı hatta. Dostlar son kombinimle geldim. Bu üzerimdekini Zara'dan almıştım. Bunun siyahı beyazı falan vesaire de vardı ama yani onlar belki herkes alır böyle saldırır vesaire diye ben böyle bir tık farklı olsun diye bu tatlı mavi rengini aldım ki böyle bronz tenli işte saçlarım falan da böyle daha yapılıyken bence çok daha güzel duruyor. Bunu böyle kot pantolonlarla giydim. Yüksek bel böyle bir kot almıştım. Bunu bir önceki karantinada yayınladım. İşte karantina alışverişim vesaire videosunda görmüşsünüzdür ama üstünde de görmek istemiştiniz. Bu böyle hafif kalça aşağı doğru bollaşan. Bunun paçaları böyle kocaman. Bu böyle dizlerden yırtık, hafif bollaşan. Bence bu tarz bir kot pantolon dolabınıza edinebilirsiniz. Benzerlerini yine Bershka'da, Pull&Bear'da bulabilirsiniz. Ben açıkçası girdikçe gördüm. Bunu ben 200 liraya almıştım fikir olması açısından. Düşünüyorum galiba videonun sonuna geldik. Aslında daha göstereceğim şeyler bulsam gerçekten bulurum. Belki böyle onları da işte şu an göstermeye atladıklarımı ikinci böyle bir video yaparız. O zaman gösteririm. Böyle çok uygun fiyatlı Defacto'dan vesaire çok güzel şeyler aldım. Of, editlemesi falan nasıl olacak bilmiyorum. Umarım güzel olmuştur. Umarım alışveriş yapmayı düşünenler için böyle ufak böyle bir fikir olmuştur size. Beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hala Instagram'dan takip etmiyorsanız da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Her zaman oradan konuşabiliriz. Sizi çok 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 seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum güzel kalpler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Çok sıcak. Öleceğim. İyi ki saçımı topluyorum. İkincisi annemler görmeden odayı topluyorum. Bay bay.